Merhaba, ben Hakan Aküzüm. Bugün 8 Ağustos haberini paylaşacağım. Haberin başlığı gıdanın geleceği. Yeni geliştirilen teknolojik bir cihaz meyve ve sebzelerin üretiminde vitamin değerlerini çok doğru bir şekilde ölçüyor, ölçümlüyor. Haberin detayında Avrupa Birliği kapsamında bir proje geliştirildiğini görüyoruz. Bu proje yaklaşık 2 milyon euro maliyetindeymiş. Almanya, Belçika ve Hollanda'yı kapsıyor. Ve bu geliştirilen cihaz proje kapsamında meyve ve sebzelerin üretiminde içindeki vitamin değerlerini anlık olarak ölçüp raporluyor. Böylelikle normalde bir haftadan fazla süren bu raporlama süreci dakikalara indirilmiş durumda. Ve bu aynı zamanda çiftçilerin üretimlerini nasıl yapacaklarını, nelere dikkat edeceklerini bilmelerinde, belirlemelerinde de oldukça faydalı bir projeymiş. Özellikle Almanya'da ve diğer ülkelerde gıda üretimi yapılan gıda üretim kalitesini oldukça arttıracağı belirtilen bir proje ve cihaz olarak haberin detaylarında yer almış. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir kapsamında bir haber. Nasrettin Hoca'nın da dediği gibi aklın varsa göle, aklın yoksa çöle. İlmi, aklı, bilimi mürşit olarak, yol gösterici olarak alırsak bizim de bu ahlaksızlığı almamız lazım. Yok kendi bildiğimiz şekilde cehaletimizle, yobazlığımızla devam edeceksek burnumuz boktan tezekten çıkmayacak. Bence biz bu Batı ahlaksızlığını alalım.